Yavaş yavaş ol. Arkadaşı senin ya. Aferin sana lan çingene. <laughs> Tanışsın onunla. Heh. Nerede? Yalakalık yap bakayım. Yap bakayım yalakalık yap. <laughs> Yap yalakalık yap. Git yalakalık yap ona. Tutun lan öyle bak. <laughs> Gel gel burada burada. Oğlum. O da karşı geliyor ya. Bak bak yardım istiyor senden. Bana yardım et diyor bak. Ha gel burada burada. Gel burada. <laughs> Burada burada. Ha ha gel. <laughs> Ha ha burada burada. Ha oğlum bak, görmüyor musun lan hayvanı? Yavaş yavaş gel buraya. Otur bakayım. Otur. Otur. Heh. Otur otur otur. O gelsin sana otur. Hı. Tamam lan tamam. Ha, ha, sinirleniyor ha. Bak kendi geliyor. Gel gel korkma gel. Gel. Kız.